Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kuşçu Gönen kanalına video çekiyoruz. Bildiğiniz üzere 2 günden beri video gelmiyor. Niye gelmiyor diye soracak olursanız çok yağmur yağıyor. Şu anda bile yağmur yağıyordu. Yani kuşları ben hiç salmadım. Bugün sizlerle tavuklarımızın, kuşlarımızın son durumunu göstereceğiz. Ve Maviş'in. Değil mi Maviş? Gel buraya gel. Gel. Arkadaşlar Maviş de bayağı şey. Niye böyle diye soracak olursanız bağlı duruyor. O yüzden Bismillah diyelim ve girelim. Ben bu yumurtalara baktım döllü mü dölsüz mü diye. Bunlar döllü. Maşallah. Bu da döllü bakın. Sonra o maşallah. Biri şeyimiz çıkmış. Gel bakalım gel. Gel. Bakın. Bakın maşallah. Maşallah. Arkadaşlar bakın şu kabuklarını almayı unutmayın. Kabuklarını alın. Çünkü yavru yine içine girebiliyor. Şeşlerimiz burada yumurta yapmaya yer hazırlıyor. Şu kuşlarımızın son hali bu. Bakın yavrularımıza. Bakın maşallah. O yavrumuzun annesi ve babası. Annesi orada. Altta babası da burada. Baskalarımızın da az kaldı. 2-3 güne çıkacak. Şimdi tavuklarımızı gidelim. Size aslında tavuklarda bugün değil akşamüstü video çekecektim. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar tavuklarımız yumurtaya girdi. Yumurtluyorlar. Hem yumurta toplama videosu olurdu. Gel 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 gel. Maviş tutalım da. Maviş bağlıyoruz arkadaşlar. Ben maviş bağlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar hemen geldim. Tavuklarımızın iki tanesi çıktı. Şu anlık bir tane bir tane alıyoruz. Niye bir tane bir tane alıyorsun diye soracak olursanız. Hani bizimkiler daha 3 gün oldu geleli. Horozlarımız da burada. Tavuklarımız horozları yem yedirmediği için ben salınca öyle yem yiyorlar. Arkadaşlar kapı da bayağı. Heh, tamam. Hadi gel Maviş. Gel. Gel. Gel gel gel. Gel bili bili bili. Maşallah bakın. Bu sırada kuluçka makinemiz tahminlerimizce yakında gelecek. Gelsin. Zaten yumurta koymadan önce onunla alakalı bir video çekeceğim. Şşt. Arkadaşlar. Onlar... Hayır bak. Bakın görüyor musunuz? Bakın ne yapıyor bakın. Bak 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 bak. Şşt.
Bugünlük böyle. Kuşlarımızın son durumunu göstermiş olduk. Herkes görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.